Selam dostlar, bugün size Valorant'ı 4-3 yapmayı göstereceğim. Yani 4-3'ten kastım. Rakipleri bu şekil, aynı gördüğünüz şu şekil görmeyi göstereceğim, kalın. Öncelikle bu uyarıyı bir baştan geçeyim. Bu yapacağımız işlem %50-50 bir riske sahip. %50 ban yiyebilirsiniz, %50 yemezsiniz. Resmen kumar oynamak gibi bir şey. Çünkü 3. parti bir yazılım ama oyunun dosyalarıyla herhangi bir elleşme falan olmuyor. Ama ban yeme riskiniz tabii ki de var. Yani kullandığınız zaman insanlara ben bunu kullanıyorum demeyin. Raporladıkları zaman ban yerseniz %100. Hemen geçelim şimdi. Buraya şunu yazıyoruz. Ben linkini açıklamaya bırakacağım. Buraya geldikten sonra şu altta gördüğünüz buna tıklıyorsunuz. Zaten inmeye başlıyor hemen. Ben önceden indirdim. O yüzden bir yazıyor. Masa üstüne atalım. Bunu da masa üstüne atabilirsiniz. Size kalmış. Uygulama bu çünkü. Bu tamam. Bu hazır. Bunu kapatabiliriz. Hemen iniyor zaten. 2 dakikalık bir şey. Sonrasında ilk önce uygulamayı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Normal çalıştırırsanız uygulamanın çalışmama ihtimali var. Açıldığınızda böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Sonrasında Valorant'ı açıyoruz. Evet arkadaşlar, Valorant'ı açtık. Buradan ayarlara gidiyoruz. Ayarlar diyoruz. Görüntü. Burası pencerede olacak. Buradan doldur seçiyoruz. Uygula diyoruz. Böyle ekrana atıyor bize. Sonrasında uygulamayı kapatmıştım. Açayım. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Unutmayın bunu. Burada uygulama yoksa Valorant olması lazım. Yoksa refresh'e birkaç kere basın. Valorant deyin. Size position deyin. Buna basacaksınız. Style diyeceksiniz. Border'ı kapatacaksınız. Sonrasında Nvidia denetim masasını açacaksınız. Buradan istediğiniz çözünürlüğe uygula diyeceksiniz. Ve bu kadar. Şu anda 4'e 3 oldu. Poligona girelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun genişledi. Hatta şöyle bakın. Ben buraya normal halini koyacağım. Bu da 4-3 hali işte. 1080 1080 çözünürlüğü. Bu kadar. Teşekkürler.